İyi günler. Boğaziçi T V'ye hoş geldiniz. Merhaba, ben Taha. Boğaziçi T V'yi Boğaziçi Üniversitesi'nden gönüllü öğrenciler ve mezunlar olarak kurduk. Twitch ve YouTube üzerinden canlı yayındayız. Bir nöbet özel programıyla daha. Melih Bulu'nun bir Ocak iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör olarak atanmasının üzerine ise her gün saat on ikide rektörlük binasına sırtları dönük olarak nöbet eylemlerini sürdürüyorlar. Bir yandan Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinin her gün gerçekleştirdiği nöbeti, hemen arkasından da alandaki öğrencilerle bir röportajı ekrana yansıtacağız. Muhabir arkadaşımız akademisyenlerin nöbet eyleminin hemen ardından Güney Kampüs'teki öğrencilerden Rümeysa Özyağlı ile bir röportaj yapacak. Röportajda yöneltmemizi istediğiniz soruları bize Twitch ve YouTube üzerinden chat kısmından ulaştırabilirsiniz. Boğaziçi T V'nin test yayınındayız. Nöbet özel devam ederken isterseniz bir yandan okulda yaşanan son gelişmelere göz atalım. Şimdi gündemden, gündemden satır başları için Barış'a bağlanıyoruz. Merhaba Barış.
Merhaba Taha, teşekkürler. Şimdi dediğin gibi gündemden satır başlarını aktarmaya çalışacağım.
Fizikçi Naci İnci, Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün başına seçimsiz atandı. Melih Bulu ile çalışmayı kabul etmiş iki öğretim üyesinden biri olan Naci İnci'ye yeni bir görev daha verildi. bir Şubat'ta Melih Bulu tarafından Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde müdür olarak atanan Ali Coşkun'un sağlık sorunlarını gerekçe göstererek sunduğu istifası bir Mart'ta kabul edildi. Bu gelişmenin üstüne Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Naci İnci'nin vekaleten müdür olarak atandığı öğrenildi. Bünyesinde sosyoloji, siyaset bilimi, ekonomi ve psikoloji gibi bilim dallarını barındıran Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne fizik bölümünden Naci İnci'nin seçim yapılmadan atanması üniversite genelinde tepkiye neden oldu. bir Şubat iki bin yirmi bire kadar akademik ve idari konumlarda görev alacak kişiler ilgili akademik kadronun kapalı oylarıyla belirlenerek üst yönetim tarafından atanıyordu. Ali Coşkun'un bir Şubat'taki atanmasının hemen ardından verdiği istifası üzerine dokuz Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba günü çevrim içi olarak gerçekleşen bir seçim düzenlendi. Ekonomi bölümünden Profesör Doktor Ünal Zenginobuz'un tek aday olduğu bu seçimde Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürlüğü için oy kullanma listesinde bulunan iki yüz kırk beş kişiden iki yüz biri oylamaya katıldı. Oy sayım sonuçlarına göre Zenginobuz yüz doksan yedi evet, dört hayır ve sıfır çekimser oyu almıştı. Rektörlükten bu seçime ilişkin olarak yapılan açıklamada, yaşanan sürecin oy verilerek yapılacak temayül yoklamalarını yani seçimleri demokratik olmayan bir noktaya getirdiği belirtilerek, ortam normalleşene kadar bu pozisyonlara vekaleten rektörlük tarafından atama yapılacağı söylendi. Yeni açılan hukuk fakültesine seçimsiz atanan Selami Kuran'dan sonra bu defa üniversitede halihazırda var olan ve bir Şubat iki bin yirmi bire kadar seçim usulüyle karar verilen Sosyal Bilimler Enstitüsü Müdürlüğü görevinin atanma usulüyle gerçekleşmesi üniversitenin etik kurallarına da aykırı bulundu. İnsan Hakları Komisyonu Başkanı'na Boğaziçi çağrısı. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, T B M M İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu Başkanı Hakan Çavuşoğlu'na insan hakkı ihlaliyle karşı karşıya olan gençlerimizin durumunu komisyon gündeme almalı çağrısında bulundu. Özel, Boğaziçi Üniversitesi Rektörlüğüne Melih Bulu'nun atanmasının ardından yapılan protesto ve gösteri yürüyüşleri polisin sert müdahalesiyle karşılaştı. Bu olaylar nedeniyle dokuz vatandaşımız cezaevlerinde, onlarca gencimiz ev hapsiyle özgürlüklerinden alıkonuldu ifadeleri kullandı. Anayasanın otuz dördüncü maddesi herkes önceden izin almadan silahsız ve saldırısız toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkına sahiptir hükmünü içeriyor diye belirten Özel, protestolara katılan bu ülkenin pırıl pırıl gençleri AK Parti sözcülerince terör örgütleriyle irtibatlandırılmışsa da hiçbiri hakkında terör örgütü bağı bulunamadı. Lekelenmeme hakları zedelenen bu gençlerin bir kısmı halen özgürlüklerinden mahrum durumda diye de ekledi.
Ev hapsindeki öğrencilere ziyaret. Boğaziçi'li öğrenciler iki Şubat günü Kadıköy eyleminde gözaltına alınan ve halen ev hapsi süren öğrencilere ziyarette bulundu. Melih Bulu'nun rektör atanmasıyla başlayan Boğaziçi protestolarında ülke çapında beş yüzden fazla öğrenci gözaltına alınmış, iki yüz sekiz öğrenciye yurt dışına çıkış yasağı, konutu terk etmeme, ilçeyi terk etmeme, imza verme zorunluluğu gibi adli kontrol şartları getirilmişti. Boğaziçi Dayanışma Twitter hesabından bir Mart günü yapılan bu ziyaretlerden görsellerin bulunduğu paylaşımlarda kelepçelerinizden er ya da geç kurtulacağız ve üniversiteyi savunmak suç değildir denildi. yirmi beş Şubat günü de C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ve C H P Gençlik Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökçe Gökçen ev hapsi alan öğrencileri ziyaret etti. Öncesinde bu öğrencilerin ailelerini de ziyaret eden Gökçen, anayasal haklarını kullanan gençlere terörist muamelesi yapılarak sabaha karşı ev baskınları yapıldı. Aileler bize kapı çalındığında açacak olmalarına rağmen evlerinin kapısının kırılmaya çalışıldığını ve ev araması sonrasında yere yatırıldıklarını anlattı, dedi. Evet Taha, gündemden gelişmeler bu şekildeydi. Söz tekrar sende.
Teşekkürler Barış. Gündemden satır başlarını dinledik. Boğaziçi'nin test yayınında nöbet özelle karşınızdayız. Bir yandan akademisyenlerimizin Güney Kampüs Üstün Ergüder Meydanı'ndaki sırt dönme eylemlerini görüyoruz. Eylem az sonra alkışlarla tamamlanacak ve alandaki öğrencilerden Rümeysa Özyağlı ile bir yandan bugünkü etkinliklerle ilgili, bir yandan da protestoların geneliyle ilgili bir röportaj yapacağız. Kendisine iletmek istediğiniz soruları Twitter, Twitch ve YouTube chat'ten sorabilirsiniz. Bugünün programını da paylaşalım. Gerek Güney Kampüs'te gerekse online mecralarda birçok etkinlik düzenleniyor. Şu an saat on iki on iki otuz arasında akademisyenlerin her gün gerçekleştirdiği nöbet var. Az sonra tamamlanacak. Saat on üçte Hem Müslüman Hem Feminist isimli belgesel gösterimi ve yönetmeni Nebiye Arı ile bir söyleşi gerçekleşecek Güney Kampüs'te. Saat on dört otuzda Türkiye'de İslami Feminizm başlıklı konuşmanın konukları Rümeysa Çamdereli ve Şehide Zehra Keleş. Saat on yedi otuzda ise öğrencilerin nöbetinin bitişi ve basın açıklaması ile Güney Kapı'ya yürüyüş olacak. iki Mart Salı atamanın üstünden iki ay geçti. Gerek öğrenciler, gerek akademisyenler, okulun birçok bileşeni etkinliklerine, protestolarına devam ediyorlar. Boğaziçi T V test yayın sürecinde de her gün nöbet özel programıyla saat on ikide Twitch ve YouTube üzerinden canlı yayındayız.
Az sonra akademisyenler sırt dönme eylemlerini alkışlarla tamamlayacaklar ve hemen ardından da alandaki muhabir arkadaşımız öğrencilerden Rümeysa Özüyağlı ile bir röportaj gerçekleştirecek. Akademisyenlerin nöbet eylemi alkışlarla tamamlanmak üzere. Bugünün programını tekrar hatırlatalım. sekiz Mart yaklaşırken direniş programının bu haftası kadın artı mücadelesine adanmış vaziyette. Bugünkü program içerisinde de saat on üçte Hem Müslüman Hem Feminist isimli belgeselin gösterimi ve yönetmeni Nebiye Arı ile bir söyleşi. Saat on dört otuzda Türkiye'de İslami Feminizm başlıklı bir söyleşi. Konukları Rümeysa Çamdereli ve Şehide Zehra Keleş. Saat on yedi otuzda ise öğrencilerin nöbetinin bitişi ve basın açıklamasıyla Güney Kapı'ya yürüyüş gerçekleşecek. Boğaziçi T V'yi Boğaziçi Üniversitesi'nden gönüllü öğrenciler ve mezunlar olarak kurduk. Twitch ve YouTube platformlarında yayın yapıyoruz. Yayınlar duyurularımızı ve ekstra içerikleri bir yandan Twitter ve Instagram adreslerimizden de takip edebilirsiniz. Akademisyenlerin nöbet eylemi alkışlarla tamamlanmak üzere. Hemen ardından alandaki öğrencilerle bir röportajımız olacak. İletmek istediğiniz soruları Twitch ve YouTube üzerinden chat kısmından sorabilirsiniz. Boğaziçi Test Yayın, Boğaziçi T V test yayınının bir yandan sekizinci günündeyiz. Şu ana kadar yazdığınız yorumlar için, destek mesajları için, takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Nöbet Özel dışındaki yayınlarla da karşınızda olacağız. Yayın duyurularımızı Twitter ve Instagram üzerinden Boğaziçi T V hesaplarından takip edebilirsiniz.
Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinin her gün öğlen on ikide gerçekleştirdiği nöbet eylemi Güney Kampüs Üstün Ergüder Meydanı'ndan canlı yayınla aktarıyoruz. Az sonra akademisyenler alkışlarla eylemlerini tamamlayacaklar ve hemen ardından alandaki öğrencilerle bir röportajımız olacak.
Akademisyenlerimizin nöbet eylemini izledik. Alkışlarla tamamlandı. Melih Bulu'nun bir Ocak iki bin yirmi birde Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör olarak atanmasının üzerinden geçen günlerde akademisyenlerin protestoları da dört Ocak'tan bu yana aralıksız devam ediyor. Boğaziçi T V olarak da bir yandan akademisyenlerimizin nöbet eylemlerini, bir yandan basın açıklamalarını, bir yandan da kampüsten öğrenci ve akademisyenlerle röportajları ekrana getiriyoruz. Bugün de bir röportajımız olacak. Az sonra Güney Kampüs'teki muhabir arkadaşımız alandaki öğrencilerle bir röportaj gerçekleştirecek. Kendisine sorularınızı Twitch ve YouTube üzerinden chat kısmından iletebilirsiniz. Bir yandan Boğaziçi T V'den bahsedelim. Twitch ve YouTube üzerinden yayınlar yapıyoruz. Yayın duyurularımızı ise Twitter ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Nöbet Özel dışında yayınlarla yakın zamanda karşınızda olacağız. Gerek açık dersler, gerek söyleşiler, gerek sürpriz içeriklerle. Şimdi Güney Kampüs'e bağlanıyoruz. Güney Kampüs'te muhabirimiz az sonra yayında olacak. Alandan öğrencilerle bir röportaj gerçekleştirecek. Röportajda sormamızı istediğiniz soruları chat kısmından iletebilirsiniz. Boğaziçi T V'nin test yayınındayız. Ee, Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinin sırt dönme eylemlerini ekrana getirdik. Bugünkü programa bir daha bakalım isterseniz. Saat on üçte hem Müslüman hem Feminist isimli belgeselin gösterimi gerçekleşecek ve yönetmeni Nebiye Arı ile bir söyleşi olacak arkasından. Saat on dört otuzda Türkiye'de İslami Feminizm başlıklı bir söyleşi var. Konukları Rümeysa Çamdereli ve Şehide Zehra Keleş. Saat on yedi otuzda öğrencilerin nöbetinin bitişi ve basın açıklaması olacak. Şimdi alandaki muhabir arkadaşımıza bağlanıyoruz. Mert Ali alanda. Merhaba Mert Ali, beni duyabiliyor musun?
Merhaba, Taha, sesim geliyor mu?
Evet. Alanda sürpriz bir röportajla yayındayız. Beni duyabiliyor musun Mert Ali? Test yayınında minik aksaklıklar. Muhabir arkadaşımız.
Merhaba Edibe, biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Ah, evet.
Merhabalar, ben Edibe. Batı Dilleri e, Edebiyatları bölümünde son sınıfta okuyorum. Direnişin ilk günden beri buralardayım.
Tamam. Ee, bu süreç Boğaziçi'nin mensupları için çok zorlu bir süreç oluyor. Sen kendini nasıl hissediyorsun?
Yani her gün farklı bir gündem, her gün farklı bir gözaltı vesaire oluyor. Yani ne kadar demotive edici olsa da biz buradayız her gün. E, ben direnişteki arkadaşlarımdan güç buluyorum. Her gün yanımda bu kadar insan olması bana çok iyi geliyor. E, çok da umutluyum süreçten.
Teşekkür ederim. Ee, bugün etkinlik planında iki söyleşi var. Bu söyleşilerden biraz bahsetmek ister misin?
Birincisi hem Müslüman hem feminist belgeselinin yönetmeniyle yapacağız. Önce belgesel gösterimi olacak. Arkasından yönetmenle ufak bir söyleşimiz olacak. Bu, bu haftayı dün de zaten konuşulmuştu. Kadın mücadelesine adamak istedik direnişin yerindeki. Aslında kayyumlarla ataerkinin mükemmel uyumuna biraz vurgu yapmak istedik. O yüzden de hem Müslüman hem feminist belgeseliyle İslami feminizm konusunda da böyle bir tartışma başlatmak istedik. Biraz daha alanı açmak istedik. Belgesel gösterimin arkasından e, Müslüman feminist konuklarımızla bir panel olacak. Panelde e, hem yirmi sekiz Şubat sürecine değinecek, yakın zamanda tekrar e, piyasaya sürülmüş bir gündem, e, hem de e, okuldaki e, direniş ve işte e, yani direniş kapsamında aslında Türkiye'de İslami feminizmin tezahürlerine dair biraz konuşmak istedik.
Teşekkür ederim. Kapamadan önce izleyicilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya biz her gün buradayız, taleplerimiz yerine getirene kadar buradayız. Bütün arkadaşlar da e, gelsin, katılsın, hep birlikte olalım. E, birlikte direnirken daha güzeliz. Bunları söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim röportaj için. Taha, sendeyiz.
Teşekkürler Mert Ali. Boğaziçi T V test yayınının sonuna doğru geldik. Alandan arkadaşımız Mert Ali Edibe Üner ile bir kısa röportaj gerçekleştirdi. Bugün hocalarımızın, akademisyenlerimizin sırt dönme eylemlerini ekrana getirdik. Ee, protestolar devam ederken Boğaziçi T V kısa bir zaman içerisinde tekrar yayında olacak. O yüzden bizi takip edin. Twitter ve Instagram üzerinden yayın duyurularımızı takip edebilirsiniz. Boğaziçi T V isimli hesaplardan. Yayınlarımızın kendilerini ise Twitch ve YouTube üzerinden izleyebilirsiniz. Şu ana kadarki destek mesajlarınız için, güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.